Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adayla kardeşimle birlikte e, şey Amanda the Adventure oynayacağım diyeceğim. O, benim oyun bozuldu arkadaşlar. Ben hemen kesip geliyorum.
Ortadakine binelim değil mi?
Arkadaşlar biz tam devam ediyoruz. E, ortadakine biniyoruz. Bin ortadakine.
Benim, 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 benim. Ortadakine binelim değil mi?
Yani az kişi olursa güzel olur bence.
Ben de güzel. Neden dediğimi biliyorsun yani.
Arkadaşlar adamlar gelemiyor. Aa, biri geldi. Biri gelirse bir bitiyor. Küçük arabaya nasıl olmuş sorma. Oğlum onda on iki ne lan?
Dokuz. Dokuz da gitti. Hayır.
Arkadaşlar. Şimdi. O arkadaşlar bu ne? Bunu hareket ettirdiğimde bu da hareket ediyor. Selamun aleyküm mü diyor. Diğer oyuncuların yüklenmesini bekliyor yazıyor burada.
Ben de hareket etmiyorum.
Hey beyler. Benim evime hoş geldiniz diyor. Jack. Hadi gelin. Ee, bir şey evi keşfedin. Hadi evi keşfedin diyor. Ee, keşfet diyor şurada da explore. Gelin keşfedelim. Burası yatak odası.
Burası sizin odanız.
Burası yatak oda. Burası yatak odası.
Burası bizim oda.
Burası Amanda the Adventure'ın. Burası da yatak odası. Her yer yatak odası ha. Keşfettiniz mi diyor herhalde. O arkadaşlar benim çok yok.
Hayır.
Benim çok İngilizcem yok. Evet, pizzayı yemiyoruz.
Burası mutfak.
Ee, oğlum. Kitap okuyacağım. Aa, garajı buldum.
Ben senin.
Garajı bul. Ana neredeyim lan ben?
Ee, burada en son su vardı.
Parka geldik, parka.
Ben parkta salıncakta sallanacağım. Ee, sallanamıyor.
Evet arkadaşlar oyun bozuk. Kaymadı yok. Ee,
<laughs> Yürüyerek kayıyor.
aynen. Yürüyerek kayılıyor işte. Gelin bari.
Allah.
Gol atacağım, gol atacağım. Hayır hayır hayır. Hop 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 hop. Kaleciye kaleye geçtim. Lan ne zaman zamanımız bitti? yirmi saniye vermiş.
Evet, buraya da oturulmuyor.
Ee, diyor ki son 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 oldu falan diyor işte. Yay, seviniyor işte. Ne? Pizza yemeyeceğim, pizza yemeyeceğim.
Gerçek öbür tarafa.
Ayaklarımla pastım. Sigara oldu, yemeyeceğim. Bu ne?
Ne haber baba?
Şu, oğlum bu ne?
Abi pizza.
Aa, pizza. Tam, ama ben şimdi yemeyeceğim.
Aa arkadaşlar burası tamirhane herhalde ama.
Yedim Bitirdim bile.
Araba ha. Diyor ki pizza çok güzeldi. Yani mükemmeldi.
Ama çok.
Ee, tamam çocuklar artık yatabilirsiniz diyor. Hayır, hayır anne, benim arkadaşlarım daha yatmasın diyor falan filan. Biz Amanda the Adventure oynuyor. E, Amanda the Adventure izleyeceğiz diyor. otuz dakikanız var diyor burada e, anne size. Bu arada ben şurada yazanları okuyorum. Hadi yatağa gidin diyor. Teşekkürler. Yes. Yes. Teşekkürler anne diyor. Bunu bilmiyorum. Hmm. Objective bir. Episode iki. iki. biri bul. Bu arada Amanda'yı bilmeyenler araştırabilir. Ben Amanda'yı biliyorum. Amanda'yı nasıl, Amanda'nın gerçeğini nasıl çekeceğini bilmiyorum. Sen buldun diyor. Ses sesin birkaç. Gelin hadi izleyelim diyor.
Gel abicim yanıma.
Ben çok bilmesem bile İngilizce. Allah.
<laughs>
Amanda the Adventure.
Koca tutuluyor. <laughs> Amına koyayım.
Selamun aleyküm. Benim adım Amanda.
Aman da konuşma.
Ee, diyor ki oğlum orada niye buz adam var? Ee, şey anneannemizi bulalım diyor. Anneannemizi bir şey, şey etler falan alalım diyor ama o şey oğlum unuttum ya, okuyamıyorum.
Ne oluyor?
İngilizce çok yok.
Ha, üstümde birisi doğdu ya. A, a,
E, markette buluyor, araba çarpmasın sana diyor.
hayır, in ya da in ya. İn ya. İn ya.
Arda arda araba geliyor abim, nasıl çarpmasın?
İn ya.
Öyle deme ha. Sus.
İn ya.
Abi bu ne, arda arda araba geliyor. Araba çarpacak. Araba. Araba herkese çarpıyor şu an. Arabalar çok hızlı. Ee, tamam geldik onun yanına. Oğlum burada kaslı bir tane buz kafalı adam var. Oo çok kaslısın kasiyer abim. Çok da uzunsun. Çok kaslı. Baksanıza şu kası. Bu arada benim kanalımın adı Gözlüklü Öcük ama benim vallahi ben benim karakterim öyle değil çünkü Robux'suzum. Her like bir Robux.
Ben üç tane havuç topladım.
Havuç ben de gözükmüyor.
Çünkü bir tane, üç tane ben topladım. Senin hakkını da ben topladım. Aman da. Öyle nefes alınır mı ya aman da.
Ama e bu ne? Aa, Jack orada, Jack orada, Jack orada. Koşun. Hadi episode iki izleyelim diyor. Şimdi onu da bize bulduracak. Eşek miyiz abim?
E şey miyiz lan biz?
Hani nerede bulalım? Hadi onu bulalım diyor. Ha, nerede bulacağız?
Allah aşkına nerede?
Arkadaşlar nerede bulacağız?
Fener diye bir şey yok. Adamım.
Dünyanın en kal... Oğlum bu ne ara buldunuz?
Ne ara buldunuz lan?
Üstüne çıkmayın şunun.
Koca totolu.
Allah Allah.
Tamam şaka yapıyorum.
Diyor ki e, dikkat et dikkat et diyor. Hey beyler. E, oğlum ne diyor ya? E, diyor ki anneannemize bir tane e, et alalım. E, şey
Hadi et alalım.
e, kasap nerede diyor. E, kasabı da bize soruyorsun. Oradan getirdin oraya geri mi götürüyorsun ya?
Hayır, araba çarptı.
Ölüyoruz. Araba çarptı arkadaşlar da ya. Araba nasıl çarpıyor ya? Hiç dikkat mi etmiyorlar bunlar? Ne oluyor? Alkol mü içmiş bunlar? Allah korusun alkol içmeyin.
Hayır. Lan buradan çok hızlı arabalar geçiyor. Hayır.
Bulduk bulduk buldum buldum ben buldum.
Hayır. Araba çarptı.
Arkadaşlar adının adı öldü.
Hadi beni al.
Adanın şu an üç üç buçuk e, kalbi kaldı. Üç buçuk canı kaldı. Girdik içeri. İçeri girdik. Burada Vuli abimizi kasap e, şey Amanda öldürüyor ve kasaba veriyor. Kasabın bir adı adı bile yok.
Ben pizza seçtim.
Pizza.
Ben hatta kurabiye kurabiye.
Adı meat yapalım, meat yapalım. Hepsi arkadaşlar yüzde yüz farklı bir son yapıyor. Çünkü dört tane son vardı. Sen niye söylüyorsun? Sen bir... Arkadaşlar adam canı kalmamış.
İşte canımı dolduracağım.
Kasapçı abi.
Kasapçı abi bizi kesiyor. Of, çok kötü orada.
Aa, doğradı.
Kasapçı bizi kesiyor.
Aa, kolumdan yaraladı.
E, çocuklara da e, e, şey zamanınız bitti, yataklarına gidin.
Gidiyorum baba.
Hadi diyor ki hadi episode üçte bulun. Oğlum ne ara buldunuz?
Buldular mı?
Oğlum bu çok iyi. Beni de beni de göster, beni de göster, beni de göster. Aa! Oğlum gene bu lanet yere geldi.
Lanet ya.
Selamun aleyküm diyor. Oğlum bunun gözüne ne olmuş? Bizim Oğlum bizim eve gelmiş bu.
Ne oldu lan senin gözler?
Oğlum burası bizim ev.
Evet.
E bu kırmızı oldu ve
Eyvah.
oğlum bunun ayak kaydı ve oğlum bu ne? Bu düştü. Ah! Kaçın kaçın kaçın, üste çıkın üste çıkın. Oğlum bu ağaç niye devrilmiş? Lan geliyor. Oğlum her şeyi devirmişler. Bir şekilde üste çıkın.
Geliyor yazıklar.
Üste çıkın bir şekilde. Oğlum bunun elinde bıçak mı var?
Çık.
Bir şey var ama.
Ulan çatıya çıkma anlamını gösterdi adam. Ha, çatıya çıktım.
Şöyle çatıya çık. Oğlum bu ne lan? Çıkamadık.
En uçta duracağım çünkü aman da gelir.
Ah ah. Yey yey. Evet arkadaşlar, burada dans edelim. Şöyle Titanic yapacağım.
Titanic gösterisi. Anlamıyorum. Sizler neden gelmiyorsunuz? Ya sağla.
Geliyor, bir şey geliyor diyor. Bir şey geliyor diyor. Woolly'yi bulun diyor.
Bu
Woolly'yi bul. Ben Woolly'yi nereden bulayım? Eşek gibi arayacağız şimdi.
eşek ol eşek.
Bir yere geldik ama. Biz neredeyiz diyor.
Baba neredeyiz?
Jack diyor ki biz neredeyiz diyor. Buradan aşağı atlayabiliyor muyuz?
Ölür.
Atlayabiliyormuşuz. Öleceğiz. E, ara çok dikkatli ol. E, hep yanlardan.
Neden?
E, şeyden git ya, duvardan git.
Neden?
Düşersen ölürsün.
Bir adam düştü gördün mü?
Yok öyle de yüzde yüz. Öyle değilse düşmeme challenge.
He, ben düşmüştüm de ölmüştüm merak etme.
Ben de.
Sopa var. Alıyorum. Sopa benim.
Hayır benim.
Benim, yürü git, benim, bu benim.
Bu benim.
Bu benim abim, bu benim.
Hayır bu benim.
Abim bu benim. Öbürü benim.
Hayır benim canım ağır. Ağır.
O benim.
Hayır benim.
Ya oğlum o senin, o senin, bu benim.
Hayır.
Aa, aldım. Yay.
Ben de ye.
Bunu Amanda'nın kafasına geçecek. Oğlum mağaraya geldiğimizi söyle. Oğlum bunun sadece niye kafası var? Kafası mı? Aa, herkesin kafası varmış. Hadi gidelim. Yes.
Parti.
Hangisini seçin diyor. Hadi yürü git.
Ben gidiyorum abi.
Hilem var. Çalışma.
Acım oraya neden gidiyorsun? Bak.
Arkadaşlar adamımız öldü. Biz de buradan gidelim. Şimdi ada öldü. Şimdi ada arkadaşlar ada beni izleyecek. Merak etme adacığım. Videomuz çıkıyor en azından. Ada çıkalıyor. Ada adamız da bize iz, beni izleyecek. Yani ne konuşuyoruz ya. Parkur parkur yapalım. Hoppa. Bu arada sesim çok gelmiyorsa yani çok yakın değilim. Bu arada nasıl abi ölme şurada da. Çok kolay ama. Çok kolay deyip ölüyormuşum ya. on iki oğlum ölmeyin lan.
Saatler geçti, bunlar yapamadı. Saat on ikiden on iki tekrar oldu.
Saat on iki. Selam. Oğlum bu ne?
Acı bir daha video çekeriz.
Arkadaşlar bunu sen ne yaptın lan diyor bu. Sen kimsin lan?
Acım bir daha video çekeriz, tamam mı? Bence şimdiden kapat.
Arkadaşlar bunları yıkalım, onu öldürelim. Ya boş yapma.
Benim Arda aradı.
Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım diyeceğim. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Herhalde şunu yıkmamız lazım.
Evet.
Bu arada ben ölüyorum. Öldü. Çocuk adam öldü.
Oğlum buraya yardım edin biraz. Buraya yardım gönderin. Ne yapıyor bu? Evet, öldük arkadaşlar. Öldük arkadaşlar. Bunun bitirmek için arkadaşlar bu videoya iki like gelmesini bekliyorum. Devamını çekeceğim ve bunu da bitireceğim. Bunu da diş saatini olmuştuk. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.